MUAZZEZ'İN MUTFAĞI'NDAN herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Sizlere bugünkü tarifim yeşil mercimekli erişteli çok lezzetli bir salata. İster meze deyin, ister salata deyin. Diyet yapıyorsanız sadece ana yemek niyetine ya da misafiriniz geldiğinde meze gibi ortaya koyabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Ben hemen tarifimin yapımına geçiyorum. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum. Bir tencerenin içerisine 4-5 su bardağı suyu koyup 1 su bardağı yeşil mercimeği de üzerine koyup güzelce haşlıyorum. İlk başta suyunuzu kaynatabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Mercimekler pişene kadar bu şekilde haşlayıp sonrasında süzüyoruz. Mercimeklerimiz bir taraftan pişerken başka bir tencereye aynı şekilde 4 su bardağı suyumuzu koyup kaynatıyoruz suyumuzu. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyip 1 su bardağı erişteyi koyup makarna haşlar gibi haşlıyoruz. Ortalama 8-10 dakika içerisinde ara ara karıştırarak haşlıyoruz. Eriştelerimiz de güzelce haşlandıktan sonra suyunu süzüyoruz. Ve diğer yandan bir kase yoğurdun içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir diş sarımsak, sarımsağımızı güzelce rendeledik. Yoğurdumuzun içerisine alıyoruz. Sevmiyorsanız, sarımsağı istemiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz ama çok güzel lezzet veriyor. Güzelce yoğurdumuzla sarımsak tuzla birlikte güzelce karıştırıyoruz. Haşlanmış olan eriştelerimizi bir kaseye alıyoruz. Üzerine haşlamış olduğumuz yeşil mercimekleri de güzelce üstüne ekliyoruz ve birazcık havalansın diye karıştırıyoruz. Siz dilerseniz biraz daha soğumasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine 5-6 adet kornişon turşumuzu da güzelce küp küp doğrayıp üstüne ekliyoruz. Ve tuz, sarımsakla birlikte karıştırdığımız yoğurdu güzelce üzerine ekliyoruz. Ben kendi yaptığım yoğurdu kullandım arkadaşlar. Katı yerinden kullandım. Siz dilerseniz süzme yoğurtla normal yoğurdu karıştırabilirsiniz. Ki yoğurdunuz eğer suluysa, sulanmasını istemiyorsanız. Yoğurdumuzu da ekledikten sonra güzelce bütün malzemeleri harmanlıyoruz. Çok güzel oluyor, gerçekten çok lezzetli oluyor bu tarif. Dediğim gibi ister meze olarak, ister diyet yapıyorsanız ya da dikkat ediyorsanız sadece ana yemek olarak da tüketebilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir servis kabımıza alıyoruz. Siz videomu izlemeye devam ederken benim sizden küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediysen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle sizin sayenizde kanalım çok büyüyüp çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Destek olan herkesten Allah razı olsun. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Bir yandan da 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını bir tavamıza alıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir avuç kadar cevizimizi koyup güzelce kavuruyoruz. Siz dilerseniz bu işlemi tereyağı ile yapabilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel lezzet verecektir. 1-2 dakika kadar yağımızı, baharatımızı, cevizlerimizi kavurduktan sonra tabağımıza aldığımız yeşil mercimekli erişte salatasının üzerine döküyoruz. Bu şekilde yemeğimiz hazır. Umarım yaparsınız, çok daha lezzetlisini yaparsınız. Yaparsanız eğer olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana bildirirseniz çok sevinirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.